Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece üç hazır yufkayla tavada e, su böreği nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen yapım aşamalarına geçiyorum. Yarım su bardağı sıvı yağım vardı, bunu ekledim. Üzerine bir yumurta kırıp çırpıcı yardımıyla karıştıralım. Yarım su bardağı suyu da ekleyelim. Tavamın tabanını tereyağıyla yağladım. Sonra bir iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ gezdirdim. Bir adet yufkayı tavanın her yerine gelecek şekilde yaydım. Ee, dışarı sarkacak yufkanın bir kısmı. Bu şekilde yayıyorum. Daha sonra yapmış olduğum e, sos malzemesinden içerisine döktüm. iki üç yemek kaşığı kadar fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürdüm. Üzerine peynirli maydanozlu iç harcım vardı. Bunu ekledim. Daha sonra bir adet yufkayı e, gelişi güzel parçalara ayırdım. Bir parçayı peynirli harcın üzerine örtecek şekilde kapladıktan sonra tekrar bolca iç harçtan, iç sostan koydum. Daha sonra tekrar peynirli maydanozlu harcımı ilave ettim. Tekrar parçaladığım yufkayı gelişi güzel buruşturarak üzerine ekledim. Bolca yine sos sürüyoruz üzerine. Fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde yaydıralım. Tekrar peynir ekledikten sonra kalan yufkaları da parçalayarak üzerine kapatalım. Bu işlemi e, tüm yufkalar bitene kadar sürdüreceğiz. Sadece en son kata e, maydanozlu iç harç koymayacağız peynirli harcımızdan. Son parçayı da üzerine kapattıktan sonra bolca yumurtalı harcı üzerine sürelim. Daha sonra kenarlardan sarkan yufka parçalarını sosladığım yufkanın üzerine kapattım. Tavayı ocağa alalım. Tava ısındıktan sonra kısık ateşte pişirelim. Kapağını kapatmayalım. Eğer kapağını kapatırsak buhar yapıp e, börek yumuşayacaktır. Böreğimin bir tarafı pişti. Bunu ters çevirip tavanın altını tekrar yağladıktan sonra diğer yüzünü kızarmak üzere tavanın içerisine alıyorum.
Böreğimin diğer tarafını da kızartıyorum. Evet, diğer tarafı da kızardı gördüğünüz üzere. Ocağın altını kapatacağım ve servise hazırlayacağım böreğimi. Dediğim gibi pişirirken kapak kapatmazsanız böreğiniz, e, yumuşayıp hamurlaşmayacaktır. Böreğim hazır. Şöyle çıtırtısını da duymak isterseniz kendini çektikten sonra dilimleyip servis edebilirsiniz. Bu börek tarifini on dakikada uygulayabilirsiniz. Benim sabah vaktim yok diyorsanız da akşamdan hazırlayıp dolaba kaldırabilirsiniz. Sabah hemen pişirebilirsiniz. Çat kapı gelen misafirleriniz için de hemen uygulayabileceğiniz bir börek tarifi. Tavada olması da son derece pratik. Şöyle sizlere içini de göstermek istiyorum böreğin. İçi yumuşacık, dışı da çıtır çıtır oldu. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.